Kars Ovası'nda yağlık ayçiçeği üretimi arttı.
Bu yıl Kars'ta tarlalar güneş açacak.
Kent genelinde iki bin yirmi dörtte bin beş yüz dekar alanda ekimi yapılan ayçiçeğine çiftçinin ilgisi artmaya başladı.
İlimizin toprak yapısına, e, iklimini, e, verim koşullarını e, inceledik, değerlendirdik ve çok verimli olduğunu görünce de bunu yaygınlaştırma kararı aldık ve böylece bugün burada Selim ilçemizin bir köyünde, bir çiftçimizin tarlasında bunu başlatmış olduk.
Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından hayata geçirilen projelerle üretim yaygınlaştı.
Projelendirdik. Bakanlığımız bu anlamda bize destek verdi ve çiftçilerimize bu sene iki bin iki yüz elli dekarlık alana yetecek kadar yağlık ayçiçeği tohumunu yüzde yetmiş beş hibeyle dağıtımını gerçekleştirdik.
İl Tarım ve Orman Müdürü Enver Aydın, kentte üretim planlaması yaptıklarına dikkat çekti.
Geçen sene başlayan ve tarımsal üretimin planlaması programı çerçevesinde biz de ilimizde tarımsal üretimi planladık. Bu çerçevede stratejik olarak değerlendirdiğimiz yağlık ayçiçeği ekilişlerini ilimizde toplam dört ilçede olacak şekilde merkezle beraber dört ilçede bu yağlık ayçiçeği ekilişlerini plana dahil ettik.